Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte suyumuzu yoğunlaştırarak suyumuz ve çayımızın birbirine karışımını engelleyeceğiz. Tabii ben bu videoları çekerken, bunları yaparken ailemden yardım alıyorum. O yüzden, çünkü çay sıcak ve tehlikeli bir madde olduğu için şimdi babamdan yardım alacağım bunlar için. Şimdi ilk çayımız ve suyumuzu normal bir şekilde döküyoruz, koyuyoruz. Gördüğünüz gibi çayımız normal bir çay oldu ve çay ve suyumuz karıştı. Kırmızı bir şekilde hal aldı. Şimdiki bardağımızı ise birazcık su koyarak 3 dolu dolu küçük çay kaşığını içerisine katıyoruz. Ve bununla suyumuzu yoğunlaştırmakta bulunuyoruz. Biraz dökülmüş olabilir. Şimdi iyice bunları karıştırıyoruz. Ama iyice karışması lazım, yoksa olmayabiliyor. Biraz daha karıştıralım. Şimdi çayımızı üstüne koyuyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi suyumuzu ve çayımızı böyle birbirine karışmasını engellemiş bulunmakta olduk. Böyle gördüğünüz gibi altında beyaz katmanı var. Üstünde de normal çayımızın katmanı var. Bugünkü videomuz da bitmiş bulunmaktadır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.